Terörün Türkiye'ye maliyeti 2 trilyon dolar. Cumhur İttifakı'nın kararlı tutumuyla Türkiye terörsüz gündem artık çok yakında. Günler çok yakında. Bu tarihi fırsat sabote edilmesi 1978'de kurulan PKK terör örgütüyle efendim ilk eylemini 1984'te Eruh'ta gerçekleştirmişti. 47 yılda 50 bin kişi yaşamını yitirdi. Maliyeti ise 2 milyon dolar. Bölgenin iş dünyasına ne düşündüklerini sordum. Evet, bu kadar efendim yazılar, satırlar. Ne diyorsunuz Sayın Afşin? Terörün Türkiye'ye maliyeti 2 trilyon dolar.
Maliyeti 2 trilyon, can kaybı daha fazla. 50 binin yakın vatandaşımız vefat etti.
50 bin kişi.
Burada da ben hep iyimser Pollyanna olarak, bu sefer Pollyanna'yı da ekleyeyim. İyimser düşünüyorum. Eğitimlerim, aldığım eğitimler sabırı gerektiriyor. Bunun milli güvenlikteki tanımı da stratejik sabırı diye tanımlarız. Sadece sabır değil, stratejik sabır.
Evet.
İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi hata yapmazlar. Eğer Cumhurbaşkanımız dediği gibi demir yumruk diyor ya, hata yaparlarsa bu sefer bir sıçrar çekirge diyor ya, iki sıçrar <laughs> çekirge, üçüncü de çekirge falan kalmaz. Akıllarını başlarına toplasınlar.
Evet hocam.
Bu güzelim hepsi birinci sınıf vatandaş. Hiç de öyle şey yapmasınlar yani, o demagoji yapmasınlar Türk toplumunda. Her ilin fakiri fakir, her ilin zengini zengin. Bu ülkenin şartlarından hepimiz eşit faydalanıyoruz. Önce bunu bilsinler.
Evet hocam. Evet.
Tabii herkes gözünün önüne Saddam'la Kaddafi'yi getirsin. Başka bir şey demiyor.